Merhaba arkadaşlar, 9. sınıf üslü sayılar. Önceki videomda üsler aynı ise, tabanlar aynı ise çekmiştik. Şimdi de hem üsler hem tabanlar aynı ise onu da göreceğimiz 3 durum var. Mesela 2 çarpı 2 üssü 4, 3 üssü 4. Üsler aynı. Ne yapıyoruz? Tabanları çarpıyoruz. Üstlerden bir tanesini yazıyoruz. 2 üssü 4, 4 tane 2'ni yan yana yaz. Bu da 3 üssü 4, 4 tane 3'ü yazdık. 2 kere 2, 4, 8, 16. Burası 81, 16, 81 çarptık. 1296. Tabanları çarptık. Bir üst yazdık. 6 üstü 4, 1296. İfademiz doğru. Demek ki üstler aynı ise tabanlar çarpılır. Üstün bir tanesi yazılır. Değil mi? Tamam. 2. Tabanlar aynı ise, üstler farklı ise tabanlardan biri yazılır, üstler toplanır. Daha önce çarpılıyordu tabanlar, şimdi toplanır. 4 üstü 2, 4 üstü 3, 2 tane 4'ü yazdık, çarptık 16. 3 tane 4'ü yazdık, çarptık 64. 64, 16'yı çarptık şurada 1024. 4 üstü 5, 5 tane 4 yazdık. 1, 2, 3, 4, 5. Burası 64, burası 16, o da 1024. Ne demek ki tabanlar aynı ise üstleri topluyoruz. Bir tane taban yazıyoruz. Üçüncü soru. Hem taban aynı hem üst aynı olsun. 2 üstü 3, 2 üstü 3. 2 üstü 3'ün karesi oluyor. 2 tane oluyor ya. O zaman parantez dışı parantez için çarpıyoruz. 2 üstü 6 eşittir. 4 üstü 3. Ha, şöyle de yazayım. İkilerden birini yazarım. Üstleri toplarım. Birini yazarsam toplarım. Ama tabanları çarparsam 2 kere 2 4. Üstün birini yazar. İki şekilde de oluyor diyor. 2 üstü 3 8. 2 üstü 3 8 64. 2 üstü 3'ün karesi o da 64. 2 üstü 6 1 2 3 4 5 6 4 8 16 32 60 o da 64. 4 üstü 3 4 kere 16 4 kere 16 60 o da 3. Yani taban ve üstler aynı ise iki şekilde yapabilirim. Ya tabanlardan birini yazıp üstleri topluyorum ya tabanları çarpıp üstlerden birini yazıyorum. Şurada yazdık. Tabanlar aynı, üstler aynı ise bir taban bir taban yazılır, üstler toplanır veya tabanlar çarpılır, üstlerden birisi yazılır. Mesela 5 üstü 3, 5 üstü 3, 5 kere 5, 25, tabanları çarptım, üstün birini yazdım.
Veya üst, tabanlardan birini yazdım. Üstleri topladım. 25'in 3. kuvveti. Şu da 5'in 6. kuvveti. 5'in 6. kuvvetini yazdım. Yine de 3 tane 25'in birbiri küpü çıkıyor. Şuraya çıkıyor. Evet, ifademiz doğru. Başarılar dilerim.